Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir projeyle karşınızdayız. İsmi bir bakalım. İsmi Paylaşım. Böyle projesi. Önce ekrana bakalım. Burada bir text box'ımız var. Buraya bir şey yazıyoruz. Sonra sadece yazı gönder. Buraya yazdığımız şey. Burada resmini çek. Resmini çekiyor. Göndereceğim şeyin. Burada resim seç var. Galeriden resim seçiyor. Bildiğim kadarı. Resimle yazı gönder. Yani ikisini birlikte gönderiyor. Bunların arasındaki boşluklar. Burada da resim gözükecek. Çektiğimiz resim. Şimdi biz buradan blocks kısmına girip kodlarımıza bakalım. Şimdi buton 1'e bastığımızda text box 1'e eğer bir şey yazmadıysak onu kabul etmiyor. Burada eşit değildir var gördüğünüz gibi. Burada mesaj at, mesaj da şey ve burada text box 1'de lütfen mesajı yazınız. Burada buton 3'e bastığımızda gördüğünüz gibi yine aynı şey. Image falan. Sonra kameraya bastığımızda resmi çekiyor. Sonra resimlerle ilgili bloklar. Şimdi biz buradan şey yapalım. Bir bakalım. Build'den QR kodun APK QR kod. Şimdi bunun yüklenmesini bekleyeceğim. İşte gördüğünüz gibi QR kod geldi. Şimdi cihazımıza okutalım onu. Hemen uygulamayı da açalım. Tamam. Şimdi biraz bekleyeceğiz gelmesi için uygulamanın. İşte geldi şimdi. QR kodu okutalım. Okuttum. Şimdi buradaki internet adresine giriyorum. Buradaki uyarının gelmesini bekliyorum. Gelmesi biraz şey olabilir. Gecikebilir. Geldi. Tamam dedim. Bu başka bir şey. İşte gördüğünüz gibi iniyor. İndi. Şimdi bekleyeceğiz ana ekranımızın gelmesi için.
Buradan doğrulama yükleden sadece bir kereye basıp bekleyeceğim. Kurulum şeyin gelmesi için ekranını geldi. Kur dedim. <clears throat> Yükleniyor. Biraz çabuk yüklenmesi lazım. Tamam, aç dedim. Şimdi gördüğünüz gibi paylaşım yazıyor burada. Şimdi mesela burada merhaba yazalım. Şimdi burada sadece yazı gönder tuşu var. Pek gözükmüyor. Ona bastığımda kamerayı açtı. Yanlışa bastım galiba. Galiba resim çek ya da arkadaşlar bir hata olmuş. Ben onu şimdi düzelttim. Şimdi mesela buraya basıp mer ha ba yazalım. Şimdi burada yazıyor, siz tam göremiyorsunuz. Sadece yazı göndere bastığımda gördüğünüz gibi burada. Mesela nota gönderelim. Sadece bir kere. Gördüğünüz gibi iptal dedim. Şimdi burada resim çeke bastığımda gördüğünüz gibi kameraya girdi. Burada resim seçe bastığımda gördüğünüz gibi galeri çıktı. Burada resimle yazı gönder dediğimde bir hata var. Onun nedenini bilmiyorum. Videom işte böyle. Proje böyleydi. Güle güle.